Şenlurca Camii altındaki müzedeyiz. Konuklarımız müze ziyareti gerçekleştiriyor. Kısaca biz müze hakkında biraz bilgi verip şöyle birkaç görüntüyle birkaç konumuzda videomuz içinde paylaşacağız. Ziyaret esnasında. Ardından müze ziyaretini bitirip ikinci namazını eda etmek için Çamlıca Camii'nin içine gireceğiz. Ve i̇nşallah inşallah cemaatle ikinci namazı eda edeceğiz. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова